Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda çok tatlı modeli çalışacağız. Bakın bu şekilde yarım süeter şeklinde olacak. Çok tombul kedileri olur. Bir de minik ırk köpekleri olur. 6-7 kilo, 5-6 kilo. Biraz daha esneme payı olduğu için 7-8 kiloya kadar köpeklerinize olur. Ben şöyle ölçü de vereyim. Çok da kolay yapım var. Bakın şuradan tam aradan yaptığımızda 27 santimetre, buradan yaptığımızda 17 santimetre. Bakın şu boyun kısmı 9, şuradan tuttuğumuzda bir saniye 9 santimetre, buradan şurası da 8 santimetre. Video geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. ÖRGÜPEREST Instagram adresim. Evet, bu güzel modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu iki renk ipi kullanacağım. Buna uygun da ikisini birleştirdiğimizde 4 milimetrelik tığ kullanacağım. Evet, ilk başta zincir çekeceğiz arkadaşlar. 22 tane zincir çekelim. İpimizi buradan bağlıyoruz. 22 tane zincir çekiyoruz. Çok sıkmadan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 22'ye tamamlayalım. Evet, 22 zincirimizi çektik. Burada üstüne alıyoruz. Bakın 3 sayıp 4.'ye batacağız. Hemen şuradan 1, 2, 3 sayıyoruz. 4.'ye batıp ikili trabzan yapıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Daha sonrasında bütün yaptığımız zincirlerin üzerine ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar. Elimizde 20 tane ikili trabzan olacak. Bu şekilde sona kadar yapalım. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. 3 zincir çekip geri döneceğiz. 1, 2, 3. Geri dönüyoruz. Hemen bu zincirin dibine şuraya batıp buraya çift yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar altta yaptığımız trabzanların üzerine trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda da çift yapıp batacağız en son noktamıza. Evet, bu şekilde Trabzanlarımızı yapalım buraya kadar. Evet bakın. Sıra sonuna geldiğimizde dönüşte çektiğimiz zincirin üzerine çift ikili trabzan yapacağız. 22 olacak trabzanımız. Bu 1, bu da 2. Evet bakın bu şekilde oluyor. Evet şimdi diğer sıramızdayız. Yine 3 zincir çekiyoruz. Aynı işlemi yapacağız. 3 zincir çekip geri dönüyoruz. Hemen yine başladığımız zincirin dibinden batıp buraya çift yapıyoruz. Arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar aradaki trabzanları örüyoruz. Yani altta yaptığımız trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet bakın. Sıra sonuna geldik. Burada da yine dönüşte yaptığımız zincirin üzerine çift batıyoruz ve trabzan sayımız 24'e çıkıyor. Bir üstüne alıp yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi diğer sıramızdayız. 3 zincir çekip geri dönüyoruz. Aynı işlemi yapacağız. Hemen bu zincirin dibine bir tane ikili trabzan ve tekrar aradaki trabzanların üzerine trabzan, ikili trabzanları yapacağız. Bu şekilde. Yine buraya kadar gelelim. Evet. Sonda yine çift batarak trabzan sayımızı 26'ya çıkarıyoruz. Aynı noktaya batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Evet, diğer sıramızdayız. Yine aynı işlemi yapacağız. 3 zincir, 3 dönüyoruz. Yine zincirin hemen dibine batıp burada arttırmamızı yapıyoruz. Tekrar aradaki zincirlerin, trabzanların üzerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, burada trabzan sayımız 28 olacak. En sona yine aynı noktaya çift yapıyoruz. Çift ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar bu sıramızda iki tane çift batacağız. 1, 2, 3 zincirle döneceğiz. Yine bu değişmiyor. Bu aynı noktaya bir tane arttırmamızı yapıyoruz. Üstüne alıp şu yandakine de çift batacağız. Çift ikili trabzan yapacağız. Bu bir. Üzerine aynı noktaya bir tane daha çift yapmış oluyoruz. Aradaki işlemleri yine aynı yapıp sonda yine çift batacağız. Üstüne alıp diğerlerine aynı şekilde devam ediyoruz. Trabzanların üzerine trabzan yapıyoruz.
Evet, buraya kadar gelelim. Evet, bakın burada hem zincirimiz hem de bir trabzanımız var. Buraya da çift batıyoruz ve trabzan sayımız 32'ye çıkacak. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Üstüne alıp dönüş zincirimize de yine çift ikili trabzan yapacağız. Üstüne alıp batıyoruz. Bu şekilde oluyor. Evet, şimdi diğer sıramızdayız. Yine bu alttaki işlemi yapacağız. Çift ikili trabzan. 3 zincirle dönüyoruz. 2, 3. Hemen gene zincirin dibine bir tane daha yapıyoruz trabzan. Üstüne alıp bir sonraki noktaya çift trabzan yapıyoruz. 2 tane üstüne alıp aynı noktaya batıyoruz. Alttaki işlem gibi yapacağız. Yine aralardaki trabzanların üzerine trabzan geçiyoruz. Sonda da yine aynı işlemi yapacağız. Buraya kadar gelelim. Burada 2 bırakalım. Evet, bakın burada 2 trabzanımız var. Üstüne alıp hemen yine buna çift batıyoruz. Bu bir, aynı noktaya bir tane daha. Üstüne alıp yine dönüş zincirimize de çift ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Bu sıramızda bu şekilde. Evet, şimdi bu sıramızda arkadaşlar ilk 3 tanesine çift batacağız. Yani şöyle göstereyim, bakın. Şu oyukluğu yapabilmek için biraz daha arttırma yapmış oluyoruz. Şimdi 3 zincirle geri dönüyoruz. 1, 2, 3 geri döndük. Hemen yine zincirin dibine bir tane ikili trabzan. Bakın bir sonraki trabzanın üzerine de çift ikili trabzan. Bu bir. Üstüne alıp aynı noktaya batıyoruz. Bu da 2. Üstüne alıp bakın yine bir sonrakine de çift batıyoruz. Bu bir. Bu da 2. Yani 3 arttırma yapmış oluyoruz burada. Diğer aradaki işlemler aynı şekilde devam edecek. Trabzanların üzerine trabzan yapacağız. Sıra sonunda da 3 bırakıyoruz. Evet.
Burada 3 tane de trabzan bırakalım. Sona kadar gelelim. Evet, bakın. Burada 3 trabzanımız var. Hepsine çift ikili trabzan yapıyoruz. Bu bir, aynı noktaya bir tane daha, 2. Hemen bir sonrakine bir üstüne alıp aynı noktaya ve son olarak köşede yaptığımız zincirimizin üzerine de çift batıyoruz. Evet, 42 tane trabzana çıkmış olduk. Şimdi bundan sonra arttırma falan yapmıyoruz. Düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 zincirle dönüyoruz. Zincirimiz aynı. Dönüyoruz. Hemen dibine değil, bir sonraki yanından trabzan yaparak devam ediyoruz. Alttaki trabzanların üzerine arttırma işlemi yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Bu şekilde sona kadar yapalım. Evet. Burada da tek tek, sonda da tek tek batıyoruz. Çift yapmıyoruz. Bu şekilde. Evet. Evet, bundan sonra hiçbir arttırma yapmadan bu sırada gösterdim ya, aynı o şekilde öreceğiz. Şu an 9. sıradayız. Bunu 15. sıraya gelene kadar, yani 6 sıra daha hiç arttırma yapmadan düz bir şekilde, bak şöyle göstereyim. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bu sırayı yaptık. Bu sırayı size gösterdiğim sıra. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani 6 sıra daha aynen bakın düz bir şekilde aşağı inecek. Düz bir şekilde 6 sıra daha örelim arkadaşlar. Daha sonrasında iki parçayı birleştireceğiz. Evet, bakın şu kenarlarını birleştireceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Evet. Buradan batıp kaydırmayla birleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde iki ucu kaydırma yaparak birleştireceğiz. Sıradan eşit şekilde buraya kadar yapalım. Evet, buradan kesiyoruz.
Şimdi karşı tarafı da aynı şekilde yapacağız. Şöyle şuradan. Diğer ucu da bu şekilde kaydırma yaparak birleştirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane sıkıştırıyoruz. Şu bölüme askı yapacağız. Hemen şu ilk baştan boşluktan geçiriyoruz. 18 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Karşısından bak şöyle boşluktan kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve bakın bu yaptığımız zinciri tekli trabzan yapacağız. Şöyle çeviriyoruz. Üstüne alıp hemen yandan devam ediyoruz. Evet. Çektiğimiz zinciri tekli trabzanla diğer yöne doğru örelim. Evet arkadaşlar, bakın şu kenarları kaydırma yaparak bütün bu etrafından döneceğiz. Onu da şu alt tarafta ben göstereceğim size nasıl olduğunu. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Şuradan bir yerden, bir köşeden başlayacağız. Şöyle yaklaştırayım. Buradan köşeden geçirip arasından geçiriyoruz ve buradaki ilmeklerden batırıyoruz. Çekip kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde bütün etrafını kaydırma yapıyoruz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bakın bu şekilde. Bu etrafını her yerde, gördüğünüz her yerde bu şekilde kaydırmalarımızı. Evet arkadaşlar, bakın. Modelimiz bu şekilde. Buraya ben bir kalp yaptım. Şimdi size onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kalbi şöyle yapıyoruz. Bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkayı kapatmadan henüz önce bir zincir çekelim. Burada 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3.
İki defa doluyoruz. 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın iki defa doladık. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Tekrar zincirimizi saymayacağız. Bu birinci trabzanımız oluyor. Tekrar iki defa dolayıp batıyoruz. Bu ikinci. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Sonuncuyu yapıyoruz. Tekrar iki defa doladık. 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üstüne alıp batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. İki defa da tekrar üstüne alıyoruz. Bu bir oldu. İkinciyi yapıyoruz. 3, 4. Bakın. 3 tane zincirden sonra 3 tane üçlü trabzan, 2 tane de ama pardon 4 tane de ikili trabzan yap. Evet, şimdi burada bir zincir çekip tekrar iki defa dolayıp bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Şimdi kalbimizi yarıladık. Burada bir zincir çekeceğiz. Buradaki yaptığımız işlemi terse doğru yapacağız. Buradan gelirken 3 tane üçlü trabzan, 4 tane ikili trabzan yapmıştık. Şimdi 4 tane ikili trabzan, 3 tane üçlü trabzan. Üstüne alıp 4 tane ikili trabzanımıza başlıyoruz. 1, 2, 3, şunu birazcık kapatalım. 3, 4, 3 tane de ikili trabzan. 2 kere doluyoruz. 3 kere de çıkaracağız. 1, 2, 3. Bu birinci. 2, 2, 2. Bu ikinci. Sonuncuyu yapıyoruz. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi burada 3 tane zincirle başlamıştık. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip buraya sık iğne batıyoruz ve şu artık arayadaki şeyi çekebiliriz. Şu ipimizi iyice çekebildiğimiz kadar çekelim. Bakın. Kalbimiz bu şekilde bir zincir çekip bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.